Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ya Zeynep sen videoda yoksun ya.
Like sonra.
Hayır Zeynep.
Evet.
Zeynep sen de bir çekil artık. Merhaba arkadaşlar. Bugün bakın videoda karşınızda Zeynep şu elini çekerse bugün yasaklanmış oyuncak.
Hey.
Ne göreceğiz? İlk yapacağımız bu slime.
Hey bu. Ben de yiyeceğim.
Bunu... Ya Zeynep sen kendi hakkını yesene. Bunu niye yasaklanmış?
Ay.
Uy.
Çünkü çocukların slime alışkanlığına ediyor.
Utan, utan.
Poyraz benim kimi açsana.
Ben yiyorum.
Utan be.
Benim kimi de aç.
Kocaman adamsın ya sen.
Poyraz onun tadına bakabilir miyim? Yiyeceğim ama.
Ya Zeynep sen kendininkini ye.
Ee, arayacağım. Tadına bakacağım. Geleceğim.
Aa, üç, dört, beş, altı.
Geleyim mi? Geleyim mi? Poyraz lütfen geleyim mi? Geleceğim. Ee, çok güzel.
Şimdi tadı kötüymüş.
Poyraz benim kimi de aç.
Eksik kalem var
Şimdi
Benim kimi de
burada.
ya, ya sonra açacağım Zeynep videodan sonra.
aç.
Şimdi de şunu açacağım.
Şunu da aç. Şunu da aç.
Ya Zeynep hepsini aa açık bu zaten.
Şunu da aç.
Şimdi kırmızı kırmızı hamburger yapıyorum. Hop. Başladım. Niye yasaklandı? Niye yasaklandı? Çünkü ya Zeynep ya ya Zeynep çek şu şekeri ya.
Merhabalar. Ben Şekerim. <laughs> Çekmeyeceğim.
Niye yasaklanmış? Çünkü çocuklar böyle hamburger yiyor ya. Sonra sonra hamburger yiyor, normal hamburger yemiş gibi hissediyoruz. Ben doydum diyor. Öyle diyor.
Açamıyorum arkadaşlar.
Ah!
Çok zor.
Ya Zeynep sen videoda yoksun, kaç kere söyleyeceğim.
Kaç kere söyleyecek?
Videoyu
Dövecek seni şimdi.
Ve aç. Aç şunu. Arkadaşlar videoya katılın.
ya katılmadın Zeynep diyorum. Ya arkadaşlar o kat.
Kalkmıyor böylesi.
Açıyor.
Çünkü anne bunların aynısı olması lazımdı.
Aç. Aç sana.
Olabilir değil ama ne yapacağız?
Gönder.
Ya ne her şey atçıydı ama dede açsın ya.
altı,
Şimdi ne bir tadına bakacağız.
Yok. Kim al kim aldıysa açar.
on, on bir. Ama neyse ne kadar.
Açıyorum.
Olmadı baksana.
Evet çok aç arkadaşlar.
Kalemlerde eksik var.
Arkadaşlar uzun bu çok az zor açayım. Değil mi arkadaşlar?
Ne oluyor?
Neyse önemli değil, çıkarım yani.
Neresi söyleyeceksin?
Yani eksiklerken garip bir durum var.
Güzelmiş tadı arkadaşlar. Beğendim yani.
Yeşil var. Bir tane yeşil. Yeşilin diğeri yok.
Güzel
Tonları farklı. He, ama şey.
Farkındayım, kısa bir video oldu. Oldu ama neyse.
Oyunlar çıktı.
Bay bay ve görüşürüz.
Yok yok.